2024 yılından beklentim. Yok bekle. <laughs> 2024 yılından beklentim şimdi şarkı söylüyorum ben Samsun'da, sokakta falan filan. Şarkıyı biraz daha üst raddeye taşıyıp şarkı konumunda biraz daha gelişmek, müzik konumunda. Öyle bir beklentilerim var. Peki yanlış anlamazsan ben sana sorsam beklentin ne diye. Başında arkadaşlarımla vakit geçirmeyi düşünüyorum. İlk başta club'da eğleneceğim. Oradan sonra arkadaşımın evinde kalmayı düşünüyorum. Öyle bir planım var.
Başka herhangi bir planınız var mı?
Başka deniz kenarında bizim bir tane arkadaşın teknesi var. Orada alkol içerim diye düşünüyorum. Tahmini. Huzur olur. Huzur var. Kafama göre takıldığım için kimse benim huzurumu bozamıyor genelde.
Abla beklentilerimiz inşallah hayırlısıyla güzel bir seneyi daha atlatacağız. Bir sıkıntı yaşamazsak Allah izin verir de bir sıkıntı olmazsa yaşayacağız yani Müslüman şekilde. Beklentilerimiz o yönde yani. Abla aşk kesinlikle uzak kullanmıyoruz. Para konusunda da her şekilde bir şeklimiz var yani, kovalıyoruz ediyoruz. Sıkıntı yok yani. O şekilde ilerleyeceğiz. Yılbaşında işte arkadaşlarla bir ev kiraladık, oradayız, takılacağız. Online'ız yani, hiç sıkıntı yok. Normal öyle eğleneceğiz. Stabil. Alkol falan öyle şeyler yok yani.
Vallahi herhangi bir beklentimiz yok. Tek dileğimiz yaşamak yani. Enflasyon bildiğiniz üzere bayağı bir pahalı. İnşallah ucuzlar. Yani tek temennimiz bu. İstenilen bir şey yok. Para da olursa aşk olur zaten. Böyle inanıyorum. Bu kadar. Alkol içeceğiz arkadaşlarla.
Valla 2024 yılında beklentimizin hiçbir biri olmuyor zaten. Ne beklesek hepsi boş çıkıyor. Artık bir şey beklemesin insanlar bence. Hepsi boş çıkıyor zaten. Valla parayı zaten gücü olanlar yiyor. Fakir insanların sırtından geçiniyorlar. Aşk konusunda da gündelik ilişkiler işte. Günümüz ilişkileri ne yapacaksın?
Yılbaşında arkadaşlarımla evde birlikte işte vakit geçireceğiz. Klasik yılbaşı.
Sağlık, sıhhat, afiyet beklentimiz. Huzur. Teşekkür ederim. Ben yılbaşında özel bir şey yapmıyorum, yok ben. Çoluğumla çocuğumla hayırlı günler geçirmeyi temenni ederim.
Huzur. Yok. Sadece yeni yıla gidiyoruz için başka bir şey yok yani.
Hiçbir şey abla, yani olabilir.
Üniversiteni okuyorum. <laughs> Ben Kazakistanlıyım, ben Türkçe biraz biliyorum. <laughs>
Ben de üniversitede okuyorum.
İzmir'e.
Evet, İzmir'e gidiyoruz.
Planımız yok. Arkadaşlarımızla beraber ne yapıyoruz?
Takılmak, eğlence.
Dance.
Ben de arkadaşlarımla beraber dance, lokantada lezzetli yemekleri yiyoruz.